Çocuklarda zenginlik algısı. Zenginlik algısı yalnızca maddi kazanımlara indirgenir ve bu doğal olarak çocukların da zihin dünyasını şekillendirir. Oysa zenginlik İslam kültüründe maddi ve manevi nimetlerdeki bereketle anılmıştır. Ağaçlarda bol meyve olması, o yıl yağmurun çok yağması, geniş bir aile ve dost çevresi, ilim irfanın bolluğu hep zenginlik olarak ele alınmıştır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, zenginliği gerçek zenginlik mal çokluğu değil, gönül tokluğudur hadisiyle tanımlamıştır. Zira insanlar maddi kazançları ne derece artarsa artsın, içlerinde bulunan huzuru ve memnuniyeti keşfedemedikleri sürece gerçek zenginliği tatmış sayılmazlar. Tüketim odaklı yaşamın çocuklara etkisi. Tüketim odaklı toplum yapısının getirdiği en büyük çıkmazlardan biri aslında var olmayan ihtiyaçlara duyulan istektir. Bu yapay ihtiyaçlar, insanların gerçek ihtiyaçlarının ne olduğunu görmelerini engelleyerek onları durmaksızın daha fazlasına ulaşma peşinde koşar hale getiriyor. Bu süreç insanları kendi öz değerlerini, sahip oldukları maddi varlıklar üzerinden tanımlama tuzağına düşürüyor. Bunun sonucunda ise insanlar gerçekten ihtiyaç duydukları şeylerden ziyade, örneğin belirli bir marka ürünü tercih ederek sosyal statülerini yükseltme ya da bir gruba ait olma hissiyatı peşinde koşabiliyorlar. Mesela bir mutfak aleti gerçekten ihtiyaç duyulduğu için değil, çevresindeki herkesin sahip olmasından ötürü oluşan "ben de almalıyım" düşüncesiyle satın alınıyor. Bu da tüketimin gerçek ihtiyaçlarla değil, sosyal beklentilerle şekillenmesine yol açıyor. Çocuklar da fıtraten zenginlik ve lüks tüketim algısına en uzak kesim olmalarına rağmen toplumda yaygınlaşan bu tutumun etkisinde kalabiliyorlar. Aslında çocuklar genellikle şeker çikolata ister ya da arkadaşında gördüğü parlak bir ayakkabıya, bir futbol topuna heveslenir. Günümüz toplumunda ise onlara pahalı oyuncaklar, lüks yaşamlar ve marka ürünler arzulamanın gerekli olduğu aşılanıyor. Zenginliğin en değerli şey olduğu vurgulanıyor. Bu durum çocukların sahip olma isteklerini yapay ihtiyaçlara yönlendirerek doğal mutluluk kaynaklarını gölgeliyor. Bu sürekli tüketim döngüsü bireysel ve toplumsal anlamda derin bir tatminsizlik oluşturuyor. İnsanlar maddi kazanımlarının onlara özünde vaat edilen mutluluğu getirmediğini fark etse de tüketim alışkanlıklarından sıyrılmakta zorlanıyorlar. Bu bağlamda gerçek ihtiyacımıza ve manevi değerlerimize yönelik bir farkındalık geliştirmek, bu tüketim çıkmazından kurtulmanın anahtarı olabilir. Kendimizi ve çocuklarımızı maddi zenginlikten öte manevi değerlerle beslemeli, bizi biz yapan ve hayatımıza gerçekten anlam katan şeylerin peşinde koşmalıyız. Çocuklara erken yaşta kazandırılacak bu yaklaşım, onlarda maddiyatın ötesinde bir zenginlik anlayışının yeşermesine katkı sağlayabilir.
Paramız yok yerine ihtiyacımız yok. Aile içinde para konusunun ele alınış biçimi, çocukların maddi değerler algısını şekillendiren temel faktördür. Bu nedenle ebeveynler olarak çocuklarımıza para ve tüketim konularında sağlıklı bir bakış açısı kazandırmak için kullandığımız dilin önemini göz ardı etmemeliyiz. Bunun içinse çocukların yanında sürekli para konuşulmamalı, para yerine ihtiyaç kavramı vurgulanmalıdır. Örneğin markette bir çikolata daha alayım mı diye soran çocuğumuza hayır paramız yok demek yerine hayır sana bir tane yeter sonra yine alırız denebilir. Mağazada teknolojik özellikleri fazla olan pahalı bir saat istediklerinde hayır bu çok pahalı demek yerine bu saatin birçok ekstra özelliği var. Ama şu an için sen sadece saat özelliğini kullanacaksın. O yüzden buna ihtiyacımız yok şeklinde bir açıklamada bulunulabilir. Ya da bu bilgisayarı alalım, bunda benim istediğim tüm özellikler var diyerek çok pahalı bir bilgisayarı istediklerinde çok güzel özellikleri var ama bilgisayar için ayırdığımız bütçemizi aşıyor. Onun yerine şu fiyat aralığında olanlara bakabiliriz. Bunun için bazı ekstra özelliklerden vazgeçmemiz lazım. Gel beraber inceleyelim denilebilir. Paramız yok yerine buna şu an ihtiyacımız yok demek çocuklara karar verme sürecinde ihtiyaçlarına odaklanmaları gerektiğini öğretir. İhtiyaç yerine paraya odaklanan bir tutumsa param olmadığı için alamıyorum. Param olduğunda ihtiyacım olsun olmasın istediğim her şeyi alabilirim düşüncesine yol açabilir. Evde enerji kullanımı söz konusu olduğunda da maliyetten ziyade israfın önlenmesine odaklanmak çocukların sürdürülebilirlik konusunda bilinçlenerek kaynakların değerini anlamalarına yardımcı olur. Örneğin elektrik parası çok gelecek yerine kullanmadığımız odalarda ışıkları açık bırakmayalım demek, maliyet endişesi yerine çevreye duyarlılığı ve enerji israfından kaçınmayı ön plana çıkarır. Eşyaların kullanımına yönelik tutumumuzda bu bisiklete çok para verdik, pahalıya aldık, dikkatli kullan, kırma demek yerine bisikletin çok güzel ve çok da iyi sürüyorsun. Uzun süre kullanabilmen için bozulup kırılmamasına dikkat et diyebiliriz. Ebeveynler olarak çocuklarımızla para üzerine konuşmalarımızda kullandığımız dil ve tutum onların maddi dünyaya bakışını ve değerler sistemini büyük ölçüde etkiler. Çocukların erken yaşlarda para konusunda aşırı hassasiyet geliştirmesi yerine parayı bir araç olarak görmesi ve gerçek ihtiyaçlarını fark edebilmesini sağlamak önemlidir. Sahip olduklarımızın kıymeti. Çocuklarımıza maddi değerlerin ötesinde zenginlikleri anlatmak, onların hayata dair güçlü bir perspektife sahip olmalarına imkan sunar.
Evimiz ne kadar mütevazı olursa olsun, orada yaşanan sevgi, huzur ve mutluluğun kıymeti herhangi bir değerle ölçülemez. Çocuklarımız büyük bir villada yaşama hayalleri kurduklarında onlara mevcut evimizin de kendine özgü güzellikleri olduğunu hatırlatmak, gerçek değerlerin maddi olmadığını öğretmenin en etkili yollarından biridir. Balkonumuzda bir araya gelip çay içerken yaptığımız sohbetler, mutfağımızı kek ve poğaça kokularıyla dolduran paylaşımlar herhangi bir maddi değerle kıyaslanamaz. Bu anlar evimizi gerçek anlamıyla yuva yapan ve hayatımıza anlam katan değerlerdir. Yolda gördükleri lüks arabalara özlem duyduklarında mevcut aracımızın bizi aynı yollardan güvenle taşıdığını ve asıl önemin birlikte geçirdiğimiz kaliteli zamanda yattığını vurgulamak, onlara mutluluğun maddiyatla sınırlı olmadığını öğretir. Bazen maddi imkanlarımız yeterli olsa da pahalı veya lüks olarak görüp almadığımız şeyler çocukların gözünde önemli hale gelebilir. Örneğin çocuğumuzun çok ünlü ve pahalı bir pastanenin pastalarını merak ettiğini, ebeveynler olarak bizimse o fiyata değmeyeceğini düşündüğümüz için konuyu geçiştirdiğimizi düşünelim. Bu gibi durumlarda zaman zaman pahalı olan yerden bir şeyler alıp "Gel bak, merak ettiğin pastayı aldım, birlikte tadına bakalım" diyebiliriz. Bu yaklaşım çocuğun gözünde pahalı olan şeylerin erişilemez derecede kıymetli olmasını engeller. Onlarda bir eksiklik hissi oluşmasını önler. Benzer bir yaklaşımı genellikle yüksek maliyeti sebebiyle almayı tercih etmediğimiz oyuncak veya kıyafetler için de uygulayabiliriz. Her zaman mümkün olmasa da bazen bu tür istekleri karşılayarak çocukların gözünde pahalı ürünlerin ulaşılmaz olmasının önüne geçebilir, böylece daha tok gözlü olmalarına imkan sunabiliriz. Ancak bu yaklaşımı her zaman yerine bazen kullanarak dengeli bir tutum sergilemek önemlidir. Kumbara mı, sadaka kutusu mu? Çocuklara maddiyat ve harcamalar konusunda örnek olurken onlara vermenin ve paylaşmanın mutluluğunu da öğretmek, karakterlerinin sağlam temeller üzerine inşa edilmesine yardımcı olur. Sadaka vermek, komşulara yardım etmek ve ihtiyaç sahiplerine destek olmak, çocuklara erken yaşta sosyal sorumluluk bilinci ve empati duygusu kazandırır. Kumbarada para biriktirmenin çocuklar için her zaman anlamlı olmayabileceği doğrudur. Çocukların dünyasında sürekli para biriktirmenin ve hesap yapmanın her zaman bir karşılığı olmayabilir. Bunun yerine farklı yaklaşımları benimsemek gerekir. Elbette tutumlu olmayı öğrenmeleri önemlidir. Ancak aşırıya kaçılmamasına, paraya haddinden fazla değer verilmemesine dikkat edilmelidir. Bunun yerine evde sadaka kültürünü benimsemek ve bu alışkanlığı çocuklara aşılamak çok daha değerli olacaktır. Çocuklara sadaka vermenin önemi anlatılmalı ve evdeki herkesin kolayca ulaşabileceği bir yerde sadaka kutusu bulundurulmalıdır.
Anne ve babanın çocukların gözü önünde sadaka kutusuna para koyması, bu kültürü benimsemelerini ve cömertlik alışkanlığını kazanmalarını teşvik edecektir. Kısacası çocuklarda tutumluluk anlayışı cimriliğe kaymadan cömertliği ve paylaşımı da içerecek şekilde dengelenmeli ve gönül zenginliği ön plana çıkarılmalıdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da duasında Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği isterim. Çocuklarımızı tok gözlü, kanaatkar ve cömert insanlar olarak yetiştirme sürecinde öncelikle kendi dünya görüşümüzü, değerlerimizi gözden geçirmemiz gerekir. Çocuğumuzun zengin olacağı bir mesleğe sahip olması eğitimin asıl amacı olarak görülmemelidir. Zengin olmak elbette kötü bir şey değildir. Zira zenginlik hayır işlerinde, insanlara iyilik elini uzatmakta kullanıldığında büyük bir değer kazanabilir. Bize bahşedilen imkanların büyüklüğü ne olursa olsun, eğer fazlası verilirse bol bol şükredip hayır işlerinde ve toplumsal hizmetlerde kullanarak malımızın zekatını veririz. Eğer az verilirse sabreder, mevcutla yetinmeyi öğrenir ve bunu ahiret sermayesi olarak kabul ederiz. Bu anlayış çocuklarımıza da sevgiyle ve sabırla aktarılmalıdır. Böylece onlar da maddi değerlerin ötesinde manevi zenginliklerin kıymetini erkenden fark edebilirler.